Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere waffle model örneğini göstereceğim. Ee, bunu bu şekilde büyük bir motif olarak ördüm fakat bunu aynı mantıkla döne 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 örerek isterseniz bebek battaniyesi yaparsınız ki bebek battaniyesi için çok uygun bir e, model olduğunu düşünüyorum. Waffle model şu şekilde göstereyim. Bakın arkası da muhteşem bir şekilde muazzam ilerliyor. E, yatak örtüleri yapabilirsiniz. Hatta dilediğiniz iplerle de çanta yapabilirsiniz arkadaşlar. E, ben bunu size göstermek için ebruli bir ip kullandım burada. İhraç fazlası bir ipti. Bugün sizlere Koton Plus bir iple düz renkte göstereceğim arkadaşlar. Bunun içinde üç milimetrelik tığ kullanacağım. Ee, hazırsanız ve abone ol butonuna bastıysanız eğer başlayalım. Evet arkadaşlar, sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. Bir kere ipimi kilitliyorum. bir, iki, iki, pardon. üç zincirle yükseliyorum. Tığıma doluyorum. Yanına iki tane daha ikili trabzan yaparak trabzanlarımı üçe çıkartıyorum. üç tane ikili trabzan. Bir zincir, tığıma doluyorum. Sihirli halkamın içerisine üç adet daha ikili trabzan. Hanım dilendi bey beğendi mantığıyla ilk sıramı yapıyorum. Bir zincir, tığıma doluyorum. Üçüncü grubumu üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Aralarda bir zincirim var. Bir zincir çekiyorum. Halkamı biraz kapatıyorum. Tığıma doluyorum ve bir, iki, üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı renkle devam edeceğim için arkadaşlar artık sihirli halkamızı kapatıyoruz. Tığıma doluyorum ve ilk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve üçünü birden kapatıyorum ve ilk sıramı bu şekilde oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. İlk sıramı bu şekilde oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine geliyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Burada üçlü grubum var. Üçünün de tepesine batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Köşe arttırmam. Köşeye geldim. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani aşağıda üç olan trabzan sayımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye çıkarmış oluyorum arkadaşlar. iki zincir, tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine üç tane ikili trabzanım var aşağıda. Üçünü de tepesine ikili trabzanlar yapıyorum.
Köşemdeyim. Geliyorum köşeye de yine iki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine geliyorum. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Yine aşağıda üç tane ikili trabzanım var. Onların da tepelerine batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Yine köşeye geldim. Bir zincirlik yerimdeyim. İki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine iki adet daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Son üçlü grubum var. Onların da hepsinin tepelerine birer tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Köşemde başlarken iki tane ikili trabzan yapmıştım. Tığıma doluyorum. Şimdi bu boşluğun içerisine geldim. İkinci kanadı olan iki tane ikili trabzanı yapacağım. Köşe dönüşlerimiz iki zincirdi. O iki zinciri çekmiyorum. Tığıma doluyorum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve hepsini birden kapatıyorum arkadaşlar. İkinci sıramı da bu şekilde trabzanlardan oluşturmuş oluyorum. Bir üste geçerken bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doluyorum. Yanına bir ikili trabzan daha yaptım. Tığıma doluyorum arkadaşlar. İlk geleni bakın lastik yaparken nasıl yapıyorduk? Tığıma doladım. Geldim birinci trabzanı belinden yakalıyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. Yanında iki taneyi normal ikili trabzan olarak örüyorum. Tığıma doluyorum. Yanındakini geliyorum. Belinden yakalıyorum. Bir ikili trabzan. Yanına iki tane normal ikili trabzan. En sonuncusuna geliyorum, yine buradan takıyorum ve belinden yakaladım. İkili trabzan. Tığıma doluyorum. Artık köşedeyim. Köşeye geldim. Bir, iki. İki tane ikili trabzan yaptım. İki zincir, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturmuş oluyorum. Tığıma doluyorum. Ne yapıyorduk? Hemen ilkini belinden yakalıyorum bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Tığıma doladım. İlk trabzan arkadaşlar. Geliyorum buradan yakalıyorum belinden ve bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Hemen yandaki iki tanesini normal ikili trabzan olarak örüyorum. Tığıma doladım. Geliyorum bunu belinden yakalıyorum. Önden bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Hemen iki tanesini normal ikili trabzan olarak örüyorum. Tığıma doladım. En sonuncusunu yine geliyorum. Böyle önden yakalıyorum belinden ve bir ikili trabzan yapıyorum. Bakın şimdiden artık waffle modelimiz oluşmaya başladı. Köşede ne yapıyorduk? İki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Ne yapıyorduk hemen? Köşeyi oluşturunca tığıma doladım. Geliyorum. İlkini önden bu şekilde belinden yakalıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. İki tanesini normal ikili trabzan olarak örüyorum. İşte dikkat edelim arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Şuradan görelim. Bir, iki tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Geliyorum. Bunu hemen belinden önden yakalıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yanına hemen iki tane normal ikili trabzan. En sonuncusunu tığıma doladım. Geliyorum buradan önden yakalıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. İki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Hemen ilk geleni. Önden tığımı taktım, alıyorum ve bir ikili trabzan. Bunun yanına hemen iki tane normal ikili trabzan. Bunları burada kaçırmayalım arkadaşlar. Ben şimdi e, video çekerken biraz heyecan yapıyorum galiba. Geliyorum burada. Bir, iki tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Geleni hemen önden belinden yakaladım. Pardon. Yakaladım. İkili trabzan. Tığıma doluyorum. İki tane normal ikili trabzan.
Sonuncusunu geliyorum. İlmeğimi yakaladım. Önden yakalıyorum ve ikili trabzan. Başlarken köşemin iki tane ikili trabzanını yapmıştım ilk kanadı da. Geliyorum köşeye iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı renkte devam edeceğim için tığıma doluyorum. İlk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum ve hepsini birden çekerek köşemi oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki, bir, iki, üçüncü sıramızı ördük. Dördüncü sıramızı farklı bir şekilde öreceğiz. Zaten bütün püf noktası da burada. İşim bu şekilde. Tutuyorum ve hemen döndürüyorum. Bakın bu şekildeyiz. İşimizi hemen bu şekilde olduğu yerde döndürüyoruz. Tekrar gösteriyorum şimdi bu şekildeyiz. Hemen böyle döndürüyoruz. Yani dolayısıyla bu tarafa geçmiş oluyoruz. Burada bir, iki, üç tane ikili trabzan, tek trabzan yaptım. üç zincirle yükseldim. Tığıma doluyorum. Arkadan örmeye başlayacağız arkadaşlar. Motifimizi artık bu sırada arkadan öreceğiz. Arkadan ördüğümüzde köşelerimizde bir tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Tığıma doladım. Şimdi artık önüme nasıl geldiğini e, görüyorum. İki tane, bir, iki taneyi böyle belinden yakaladım. Lastik örer gibi tığıma doluyorum. Bakın burada zaten bir tane tek ikili trabzan örüyorum. Tığıma doluyorum. Zaten artık nasıl örmem gerektiğim belli. Geliyorum. Bir tığıma doladım. İki taneyi lastik örer gibi belinden yakaladım. Bir tane normal trabzan. Tığıma doladım. İki tane belinden yakalıyorum. Yani trabzanın içinden geçiyorum. Trabzan, bir tane normal trabzan. Arkada görüntümüz bu şekilde. Bakın waffle modelimiz oluşmaya başladı. Tığıma doluyorum. Önüme şu anda zaten iki tane önden almalı trabzanlar geldi. Tığıma doladım. İkincisini de böyle belinden yakaladım. İkili trabzan. Köşeye geldim. Arkadan örerken köşede köşeye geliyorum. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doladım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan. Ee, köşelerde ikişer tane yapıyorduk. Arkadan örerken bunu unutmayalım arkadaşlar. Püf noktası budur. Bir tane ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan daha köşeyi oluşturmuş oluyorum. Geliyorum hemen bakın.
Belinden yakaladım önden ikili trabzan, tığıma doladım, yanındaki de önden yakalıyorum, ikili trabzan, yanındakini bakın zaten kendini gösteriyor, arkada kalmış bir tane normal ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Hemen kendini belli ediyor kabartılar. Geldim önden yakaladım, ikili trabzan. Tığıma doladım, önden yakaladım, ikili trabzan, tığıma doladım. Geliyorum burada bir tane normal trabzan. Tığıma doladım. Hemen bakın önden. Lastik örerken yaptığımız gibi arkadaşlar. İkincisini de bu şekilde alıyorum. Geldim. Bir tane normal trabzan. Doladım. Önüme artık iki tane belinden yakalamalı şöyle tığıma doluyorum. Sonuncusunu da bu şekilde alıyorum. İkili trabzan. Köşem neydi? Bir tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bunu unutmayalım lütfen. Tığıma doluyorum. Bakın önüme geldi yine. Ee, iki tane bu şekilde belinden yakaladım. Önden alıyorum. Tığıma doluyorum. Bir tane normal ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Bakın önden de görünüşü artık başladı şu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Şu müziği kapatalım. Tığıma doluyorum. Aynı iple devam edeceğim için. Bakın karıştırmayalım. Şurada ilk yükseldiğimiz trabzanımız var. Onun tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkardım ve hepsini birden kapattım. İşimi hemen bu şekilde bakın buradayım. Bu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Geliyorum buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum ve aynı boşluğun içerisine bir ikili trabzan daha yapıyorum. Önden yaparken köşelerimizde iki tane ikili trabzan, arkadan yaparken de bir tane ikili trabzan köşe dönüşlerimiz. Şimdi burada tığıma doluyorum. Bakın bir tane burada. Birinden yakalıyorum. İkili trabzan, iki tane normal trabzan örüyorum. Tığıma doluyorum. Artık kabartılar bana ne yapmam gerektiğini gösteriyor. Bakın. Battım önden. Bir tane ikili trabzan, iki tane normal trabzan. Tığıma doluyorum. Hemen önden yakaladım. İkili trabzan. Yana geldim. İki tane normal ikili trabzan. Yakaladım önden. İkili trabzan.
Bir, iki tane normal ikili trabzan. Geliyorum. En son bir tane de önden yakalıyorum. Sonra köşeye giriyorum. Önde olduğum için iki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı noktanın içerisine iki tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Çünkü öndeyim. Doladım. Bakın hemen önde. Önüme geldi. Önden yakaladım. İkili trabzan. Hemen yanına normal iki tane ikili trabzan. Bir tane belinden yakaladım. İkili trabzan. İki tane normal trabzan. Sıra sonuna kadar bu mantıkla gelelim. Önde olduğumuz için köşelerde iki tane ikili trabzan, iki zincir. Ee, anlattığım mantıkla zaten kabartılar bize ne yapmamız gerektiğini de gösteriyor burada. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Son köşede birlikte dönmek istedim. Geliyorum buraya, köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir, tığıma doluyorum. Aynı boşluğun içerisine köşeye iki tane daha ikili trabzan yaparak şimdi yoluma devam edeceğim. Geliyorum hemen, bakın kabartı bana gösteriyor. Önden yakalıyorum. İkili trabzan. Tığıma doladım. Hemen yanına iki tane normal trabzan. Tığıma doluyorum. Yakalıyorum. Önden ikili trabzan. Hemen yanına iki tane normal ikili trabzan. Geldim. Hemen yakalıyorum önden. Yanına normal, normal ikili trabzan. Geldim. Önden yakaladım. İkili trabzan. İki tane normal ikili trabzan. Geliyorum buradan. Önden yakaladım. İkili trabzan. Köşemdeyim ve öndeyim. Başlarken iki tane ikili trabzan yapmıştım. Geliyorum ikinci kanadında buradan iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı iple devam edeceğim için tığıma doluyorum ve ilk zincirimin tepesine batıp bir ilmek çıkartıyorum. Hepsini birden kaydırıyorum. Bakın artık modelimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Hemen bu şekildeyken bakın böyleyim. İşimi bu şekilde döndürdüğüm için bakın buradan başlamış oluyorum. Geliyorum bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Arkadan ördüğümüzde biliyorsunuz tek bir trabzan olacak köşelerde. Geldim, bana kabartılar artık ne yapmam gerektiğini gösteriyor.
Bir tane önden yakaladım. İkinciyi de önden yakaladım. Geldim bir tane ikili trabzan yaptım normal. Tığıma doladım. Önden yakalıyorum. İkili trabzan. Yanındakini de önden yakalıyorum. İkili trabzan. Geliyorum yanındakine bir tane normal ikili trabzan. Önden yakaladım. Yine önden yakaladım. Bir tane normal ikili trabzan yaptım. İki tane önden belinden yakaladım. Geldim yanına normal ikili trabzan yaptım. Önden yakaladım. Bir. İkinciyi de önden yakaladım. Geliyorum yanındakine bakın. Normal ikili trabzan. İki tane geldim belinden yakalıyorum. Bunu da belinden yakalıyorum. Zaten artık burada oluşan kabartılar bize nasıl örmemiz gerektiğini söylüyor, gösteriyor. Tığıma doluyorum. Köşeye bir tane ikili trabzan, çünkü tersinden örüyorum. İki zincir, tığıma doluyorum. Aynı köşeye bir tane daha ikili trabzan yaparak yoluma geldim, belinden yakaladım. İkili trabzan. Yine önden yakaladım. İkili trabzan. Üçüncüsünü geldim. Normal trabzan olarak örüyorum. Tığıma doladım. Önden yakalıyorum. İkili trabzan. Yanındakini de önden yakalıyorum. İkili trabzan. Üçüncüsünü geliyorum burada. Tek örüyorum. Önden yakaladım. Bir daha önden yakaladım. Tığıma doladım. Hemen yanındakini normal ikili trabzan. Önden yakalıyorum. Bir daha önden yakaladım. İki. Üçüncüsünü geliyorum burada bakın. İçer tarafta kalıyor zaten, kendini gösteriyor. Normal ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir kez daha köşeyi görelim. Artık mantığını e, anlamışızdır. Çok e, kolay ve keyifli bir örnek. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Bebek battaniyelerinde kağıt iplerle, e, polyester makromelerle e, çanta yapabilirsiniz. Yatak örtüleri yapabilirsiniz. İnanın çok beğeneceksiniz. Tığıma doluyorum, köşedeyim. Arkada olduğum için bir tane ikili trabzan, iki zincir, aynı yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan yaparak artık yoluma Göstermiş olduğum gibi devam edeceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Bir kez daha dönüşü göstereyim ve artık motifimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. İlk başlarken bir tane ikili trabzan yapmıştım çünkü arka taraftayım. Geliyorum buradan köşeme bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı iple devam edeceğim için tığıma doluyorum. Burada bakın şurada ilk yükseldim trabzanın tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve hepsini birden kapatıyorum. Şimdi öne geçeceğim. İşimi hemen bu şekilde döndürüyorum. Artık motifimin ön yüzündeyim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma doladım. Ön yüzde olduğum için yanına bir tane daha ikili trabzan yaptım. Artık zaten bu yuvalar bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Bir tane önden yakaladım. İkili trabzan, iki tane normal ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Geliyorum buradan, bakın belli zaten. Alıyorum, önden yakaladım. İkili trabzan, yanına iki tane normal ikili trabzan. Bu şekilde döne döne devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu size battaniye, bebek battaniye modeli, çocuk battaniye modeli olarak paylaşıyorum waffle modelini. Bunu aynı mantıkla döne döne kocaman bir parça haline getirerek doksan santime doksan santim ya da bir metre bire bir, seksene, yeni doğanda seksen santime seksen santim olarak harika bir şekilde bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Ama e, dilerseniz yatak örtüsü, e, kağıt iple, polyester makrome ile e, harika bir şekilde çantalar da yapabilirsiniz. Ben bebek battaniyesi e, modeli olarak paylaşıyorum sizlerle. Bakın boyutlu harika bir model. E, umarım faydalı olmuştur. Keyifli örmeler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Bana destek vermek isterseniz eğer beğeni ve yorum, beğenilerinizi sakın eksik etmeyin. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Ve orada bir zil var. Zile basarsanız bundan sonra yapacağım projelerden hem haberdar olmuş olursunuz, hem de beni başkalarının görmesine yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın, sevgiyle kalın.